Herkese selam. Bugün hep birlikte bir şirketin finansal dünyasının kapılarını aralayacağız. Yani o karmaşık görünen terimleri, rakamları bir kenara bırakıp bir fikrin nasıl heyecan verici bir işletmeye dönüştüğünü ve bu yolculukta paranın oynadığı kilit rolü adım adım anlaşılır bir dille ele alacağız.
Evet, işte bütün mesele bu aslında. Hepimizin aklına parlak fikirler gelir, değil mi? Ama o fikri kağıt üzerinde kalmaktan kurtarıp ayakta duran, kâr eden bir işletmeye dönüştüren şey işte o finansal mekanikleri doğru kurmak ve yönetmekten geçiyor. Şimdi gelin bu mekaniklerin ne olduğuna yakından bakalım.
Her şey o aha anıyla başlıyor. O parlak fikirle. Ama bir fikrin hayata geçip geçmeyeceğine karar verilen ilk kritik eşik paranın konuştuğu yerdir. Yani yatırım kararı aşaması.
Peki bir fikriniz var. Ne yaparsınız? Herhalde gözü kapalı atlamazsınız. Düşünsenize, kimse parasını sokağa atmak istemez. İşte bu yüzden daha tek kuruş harcamadan olayın bir röntgenini çekmek, bir haritasını çıkarmak lazım. Biz buna finans dünyasında fizibilite çalışması diyoruz.
Ve günün sonunda o fizibilite raporları, analizler hepsi tek bir soruya cevap vermek için hazırlanır. Ben bu işe para koyacağım ama ne zaman geri kazanacağım? İşte bu sorunun adı yatırımın geri dönüşü ya da kısaca ROI. Bir projenin kaderini belirleyen, yeşil ışık yakılmasını sağlayan anahtar da tam olarak budur.
Tamam, diyelim ki fikriniz fizibiliteyi geçti, ROI umut vaat ediyor, harika, yeşil ışık yandı. Ama araba ne kadar güzel olursa olsun, yakıt olmadan bir yere gidemez, değil mi? İşte şimdi o yakıtı, yani sermayeyi bulma zamanı.
Ve işte geldik milyon dolarlık soruya. Parayı nereden bulacağız? Kendi cebimizden mi? Yani öz kaynakla mı? Yoksa bankadan borç alarak mı? Yoksa ikisinin bir karışımı mı? İşte bu dengeye sermaye yapısı diyoruz ve inanın bana bu konuda herkesin farklı bir fikri var. Gelin şu farklı teorilere hızlıca bir bakalım.
Şimdi masada birbirine zıt iki temel görüş var. Bir taraf diyor ki korkma, borçlan, borç ucuzdur. Buna net gelir yaklaşımı deniyor. Mantık basit. Borç alırsan sermaye maliyetin düşer, şirketin değeri artar. Ama diğer tarafta hemen uyarıyor. Dur bakalım. Bu da net faaliyet geliri yaklaşımı. Onlar da diyor ki evet borç ucuz ama borçlandıkça riskin artar, risk artınca da yatırımcılar senden daha çok para ister ve o ucuz borcun avantajı uçar gider. Sonra bir de daha orta yolcu bir görüş var, geleneksel yaklaşım. Bu yaklaşım ne şiş yansın ne kebap diyor aslında. Yani her şirket için tatlı bir denge, optimal bir karışım vardır diyor. Ama sonra Modigliani ve Miller diye iki dahi çıkıp masaya yumruğunu vuruyor ve diyor ki hepiniz yanlış düşünüyorsunuz. Mesele borç değil, mesele şirketin para yaratma potansiyeli. Yani onlara göre şirketin değeri kasasına giren nakit akışından gelir, borcundan değil.
Şirket para kazanmaya başladı diyelim. Süper. Peki o parayla ne yapacak? Bu maaşı alınca bir kısmını biriktirsem mi yoksa harcasam mı demek gibi bir şey. Şirket de ya parayı kasada tutup yeni yatırımlar yapacak ya da alın bu sizin hakkınız deyip ortaklara dağıtacak. Yani temettü ödeyecek. Tabii bu karar öyle kolay verilmiyor. Şirketin paraya ihtiyacı var mı? Yatırımcılar ne bekliyor? Rakipler ne yapıyor? Hepsine bakmak lazım.
İşletme artık tıkır tıkır çalışıyor. Peki ama sağlıklı mı? Yani dışarıdan iyi görünüyor olabilir ama içeride durumlar nasıl? İşte bunu anlamak için aynı bizim senede bir check-up'a gitmemiz gibi şirketin de düzenli bir finansal kontrolden geçmesi şart. Finansal analiz deyince aklınıza karmaşık formüller gelmesin. Aslında en temel soru şu: bu şirket ay sonunu getirebiliyor mu? Faturalarını, borçlarını zamanında ödeyebiliyor mu? İşte bu can alıcı soruya likidite diyoruz. Çünkü kağıt üzerinde milyarlarca lira kar yazabilirsin ama kasanda faturaları ödeyecek nakit yoksa o karın hiçbir anlamı kalmaz.
Peki bu finansal check-up'ta doktor nelere bakıyor? 1. Nabza bakıyor, yani likiditeye. Nakit akışı sağlıklı mı diye soruyor. 2. Kar ediyor mu, yani ateşine bakıyor. 3. Sermaye yapısı nasıl, yani kemikleri sağlam mı diye kontrol ediyor. Elindeki varlıkları yani kas gücünü verimli kullanıyor mu? Ve tabii en önemlisi genel trend nasıl? Gidişat iyiye mi, kötüye mi?
Bu kontrolü yapmanın da iki yolu var. Birincisi, şirketin o anki bir fotoğrafını çekmek. Buna statik analiz diyoruz. O an her şey yolunda görünebilir. Ama asıl hikayeyi görmek için ne yapmak lazım? Filmi izlemek lazım. İşte dinamik analiz de tam olarak bu. Geçmiş birkaç senenin verilerini yan yana koyup nereden nereye gelmiş bu şirket diye bakıyorsunuz. Asıl hikayeyi bu anlatıyor. Tamam, analiz yapıyoruz ama neye bakacağız? İşte burada devreye şirketin karnesi giriyor. Finansal oranlar. Bunlar bize bir bakışta şirketin sağlığı hakkında fikir veren sayılar. Bir sürü oran var, karlılık, verimlilik ama biz bugün en temel, en hayati olanına odaklanacağız. Hayatta kalma oranları, yani likidite oranları. Tekrar ediyorum, likidite her şeyin başı. Bu oranlar bize en basit haliyle şunu söyler: şirket önümüzdeki birkaç ay içinde batar mı çıkar mı? Yani kısa vadeli hayatta kalma becerisini ölçer. İlk karne notumuz cari oran. Burada sihirli rakam 1,5. Eğer bu oran 1,5'un üzerinde ise rahat bir nefes alabiliriz. Ne demek bu? Şirketin kısa vadeli her 1 liralık borcuna karşılık kasasında veya kolayca paraya çevirebileceği 1,5 liralık varlığı var demek. Bu resmen bir güvenlik yastığı gibi. Bir de daha da titiz bir ölçüt var. Asit test oranı. Bu oran diyor ki, dur bakalım, o varlıkların içinde hemen satamayacağın stoklar olabilir, onları bir kenara koyalım. Geriye kalanla borçlarını ödeyebiliyor musun? Burada da hedefimiz 1. Eğer bu oran 1'in üzerindeyse o şirketin finansal yapısı kaya gibi sağlam demektir.
Bakın bu söz çok önemli. Borçlarınızı ödeyebilme yeteneği zor bir ayı atlatmakla kapınıza kilit vurmak arasındaki farktır. Olay bu kadar net aslında. Nakit kraldır derler ya, boşuna değil. Fırtına çıktığında ayakta kalmanızı sağlayan tek şey o nakit akışını yönetebilmenizdir.
Ve son olarak bir de kaldıraç oranına bakalım. Burada da genel olarak %20'nin altını pek sevmeyiz. Bu oran bize ne söylüyor? Şirketin toplam varlıklarının ne kadarı kendi parasıyla yani öz kaynakla finanse edilmiş. Bu da uzun vadede şirketin ne kadar sağlam durduğunu gösteren önemli bir ipucu.
Tamam, dünü analiz ettik, bugünün fotoğrafını çektik. Peki yarın ne olacak? İşte şimdi en heyecanlı kısma geldik. Geleceği planlamak. Elimizdeki bu verilerle geleceğe dair bir yol haritası nasıl çizilir ona bakacağız.
Geleceği görmenin bir yolu var mı? Finansta var. Adı da proforma bilanço. Bu aslında bir nevi finansal falcılık gibi. Gelecek senenin satışlarını, giderlerini tahmin edip eğer her şey planladığımız gibi giderse bilançomuz böyle görünecek demenin bir yolu. Hedeflere ulaşmak için müthiş bir rehberdir.
Tabii bu planlama öyle hadi yapalım demekle olmuyor. Bir süreci var. Önce hedeflerini koyarsın, sonra ne kadar risk alabileceğini belirlersin, bütçeni yaparsın. Sonra bu bütçeye göre üretim, satış, tedarik planlarını hazırlarsın ve en önemlisi sürekli kontrol edip plana uyuyor muyuz, sapma var mı diye değerlendirirsin. Yani bu yaşayan bir süreçtir.
Peki tüm bu planlar, raporlar doğru mu? İşte burada devreye denetim giriyor. Denetimi, şirketin kendi kendine verdiği sözleri tutup tutmadığını kontrol eden bağımsız bir hakem gibi düşünebilirsiniz. Dışarıdan bir göz gelip, evet burada her şey kayıtlı, kurallara uygun ve şeffaf der. Bu da hem yatırımcıya hem de diğer tüm paydaşlara güven verir.
İşte böyle. Artık bir şirketin finansal check-up'ını yapmak için temel alet çantanız dolu. Bundan sonra bir şirketin haberini okuduğunuzda, bilançosuna baktığınızda çok daha farklı bir gözle bakacaksınız. Şimdi size bir soru. Sürekli takip ettiğiniz, sevdiğiniz ya da merak ettiğiniz bir şirket düşünün. Bu öğrendiklerinizle onun finansal sağlığı hakkında ne söyleyebilirsiniz? Karnesi peki mi yoksa sınıfta kalmaya yakın mı? İşte bu sorunun cevabı bu anlattıklarımızın en güzel özeti olacak.